Hakan Safi Karagümrük'e, Kocaeli'ne sponsor olsun. Barış Alper Yılmaz sadece bir ay önce Temmuz'da Galatasaray'la anlaşsın, istediği parayı alsın. Ondan sonra gündem Hakan Safi'nin sponsorlukları değil, lig başlamışken Galatasaray Okan Hoca tüm hazırlıklarını Barış Alper'e, Osimhen'e, Icardi'ye elinde bulunan kadroya göre yapmışken Barış Alper'e o meşhur menajeri Maldan Tuncay Arabistan'dan teklif var. Bizi lütfen gönderin Sayın Başkan desin. Yok öyle. Burası Türkiye. O işler öyle kolay değil. Eğer size herhangi bir Galatasaray yöneticisi bir söz verdiyse ki Galatasaray kaynaklarından bu söz Avrupa'ya giderse diye nitelendiriliyor. Bir söz verdiyse o söz o yöneticiyi bağlar. O yönetici de kalkar Galatasaray Kulübü Başkanı'na hesap verir. Değerli arkadaşlar, ülkede gündem bir dakikada değişiyor. Hele de spor gündemi. Ve maalesef bu spor gündemini, futbol gündemini koçun kuzuları yönetiyor. Bugün Hakan Safi denen kişi Kocaeli'ye, Karagümrük'e resmen sponsor oluyor. Tık yok. SaintMaximin denen futbolcu Fenerbahçe'de de bana doping yapıldı diyor. Tık yok. Yapılmıştır, yapılmamıştır. Ayrı, üzerine gidin, basınsınız ya. Barış Alper denen oyuncunun Galatasaray'da gitme konusu 3 gündür gündem. Yahu bu oyuncu, bu menajerin aklıyla Galatasaray'a rest çekmedi mi? Yapılacak iş çok basit. Galatasaray bu oyuncuyu kaybetmeyecek. Asla ve asla kadro dışı bırakmayacak. Ya istediği bedelle satacak ya da çekecek. Bu Maldan Tuncay isimli arkadaşla ilişkini bitireceksin. Çıkacaksın, bir açıklama yapacaksın. Aslanlar gibi Şampiyonlar Ligi'nde ve Galatasaray'da mücadelene devam etsin diyecek. Ya da istediği parayı verecekler Galatasaray'ın. Maldan Tuncay'la hayatlarına bir ömür devam edecekler. Bundan sonra yok öyle. Bak Napoli Galatasaray'a transfer yapmayı öğretti. Yazacaksın oraya 3 yıl Galatasaray'dan başka Türkiye'ye gelemez diye. Yayın 17'de konuğumuz Tolga kardeşim. Hepinizi bekliyorum.